Haritanın simetrik tarafındasın. Koridorların yerleri değişti.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben iHan.
Wild Rift'e hoş geldin.
Bugün yepyeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Bugün Alistar'ı deneyeceğiz.
Boğayla dalaşırsan boynuzu yersin.
Bakalım nasıl olacak.
Minyonlar harekete geçti.
Alistar diyor. Pardon, yanlış yere gitmişiz ya. Of. Arkadaş ya. Ben de diyorum niye bana soru işareti? Neden yani? Yukarı gidiyoruz arkadaşlar. Yani Ejder koridoruna. Biraz geç gidiyoruz.
Orta kule saldırı altında.
Bakalım nasıl olacak. Ahri <laughs> nasıl bir ADC oynayacak göreceğiz.
Şimdi kızdım işte.
Şöyle biraz başlarda biraz sakin takılacağım. Yani şampiyona pek hakim değilim. Deniyorum sadece. Yani %90 main support yapacağım. Yani support'u mainleyeceğim yani artık. O yüzden support hero'larını deniyorum öyle işte.
İlk kan döküldü.
Ya bu amma durdu burada ha.
Rakip katledildi.
Sen bir yat aşağı bakayım moruk. Hop hop hop, her şey yattı. Sen hızlı gitme bakayım.
Takımından biri katledildi.
Ölme ölme ölme.
Takımından biri katledildi.
Ah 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 ah. Nasıl öldün ya? Tüh. Ah Teemo, yakacağım senin çıranı. Senin çıranı yakacağım moruk.
Geri çekil. Geri çekil. Orta kule saldırı altında.
Neyse. Şöyle biraz minyonları biraz tutalım. Tutabildiğimiz kadar. Heh, geldi. Güzel.
Şöyle şuna gider miyiz? Bak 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 bak. Geliyorum. Geliyorum. Oo, orası çok karışmış moruk. Orası çok aşırı karışmış.
Geliyorum.
Bana gelir misin?
Takımından biri katledildi.
Yok. Gideriz. Oo, bu da gidecek. Ya
Son nefesini verdin.
yani ne diyeyim yani bak.
Rakip ikiledi. Rakip seriye bağladı.
Neyse. Oo, 1'e 5'miş ya. Oyun 1'e 5 moruk.
Rakip katledildi.
Bakalım neyse, nazar boncuğu olsun. Yani Lee Sin'in ta orada yani adamların neredeyse base'ine kadar ne işi var anlamış yok değilim yani.
Geri çekil. Geri çekil.
Sen ne yapıyorsun burada? Ah,
Geri çekil. Geri çekil.
almayacaksan ben alayım bari şu farmı.
Geri çekil. Geri çekil.
O şeyim yokmuş ya.
Geri çekil.
Q yokmuş pardon.
Toplan.
Neyse. Gidiyoruz. Şu ejdere bir totem atalım. Büyük ihtimal ejder
Takımından biri katledildi.
başlayacağız mı? Başlar mıyız? Nerede?
Kızdım işte.
Şuna bir
Tehlike. Başla.
yok. Kafa güzel kafalı. <laughs> Şunu bir çekersen.
Rakip katledildi.
Yani şimdi ne yapmaya çalışıyorsun güzel kardeşim?
Tehlike. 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 Ejder'e saldır. Kule saldırı altında.
Kızdım işte.
Bir rakibi katletti. Buraya kadar. Geri çekil. Geri çekil. Saldırı altında.
Yok. Ah, tamam.
Toplan.
Ejder'e başlayalım biz. Başlayalım başlayalım da.
Geliyorum.
Yok gitti. Devam devam ejdere devam. Ejder'e devam. Şöyle şöyle duralım da bir şey atarsa güzel.
Takımın ejderi katletti.
Güzel. Ben buradan kaçarım artık. Ejderimizi aldık. Oo. <laughs> Çıkın oradan beyler. Yani
Takımından biri katledildi.
Burada ne yapabiliriz? Bir şey yapamayız burada.
Vadinin alameti ortaya çıktı.
Şimdi kızdım işte.
Şunu bir yakalarsak.
Takımından biri katledildi.
Bir öpücük atarsa Ahri ben de zıplatırım. Gidelim artık.
Rakip katledildi.
İyi, 1'e 5'ten 5'e 8. İyi, az çok toparladık gibi. Toparlayacağız inşallah.
Üst kule saldırı altında.
Ejderimizi de aldık. Geliyorum. Geliyorum oraya. Geliyorum. Ah. Neyse. O ulti bana kötü oldu. Bir öpücük moruk. Bir öpücük de çeker misin? Hop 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 hop.
Rakip katledildi.
Güzel. Bu iş böyle yapılır işte. Şurada şunu da kıstırır mıyız?
Takımından biri katledildi.
Ah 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 ah. Sen güle güle. Gitme gitme gitme.
Takımından biri katledildi.
Nereye gidelim? Ne alakası var ya? Kesin kesin yenemeyeceğiz zannediyor bunlar.
Takımından biri katledildi.
Oğlum baba burada la, baba burada, bir şey olmaz.
Rakip katledildi. Orta kule saldırı altında.
Sıkıntı yok. Her şey tamam inşallah.
Şimdi kızdım işte.
Şimdi devam. Yani başka yerlere de mi yardım etsem ya? Ama şu yukarısını bir iptal edelim yani, bitirelim.
Rakip katledildi.
Güzel. Geliyorum.
Üst kule saldırı altında.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Şu Teemo'yu sıkıştırırız. Sıkıştırırız.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Güzel. Güzel. Şunu da sıkıştırır mıyız? Eşi. Geliyorum oraya. Gidersen gelirim. Yok.
Orta kule saldırı altında.
Şimdi kızdım işte.
Çık çık moruk çık. Harcayacaklar bizi burada, çık.
Ejder ortaya çıktı.
Çık la çık şimdi bak zorla öldüreceksin kendini. Hop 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 hop.
Seriye
Yani işte
rakip katledildi. Üst kule saldırı altında.
öyle olacağı besbelliydi ya moruk. Ama yani biliyordum yani öleceğimizi orada o kadar emindim ki. Ahriye dedim ama duymadı beni. Tabi duymaz.
Ejder'e saldır.
Ejder'de bir şeyler var mı? Şuraya bir totem atalım. Oo. Ne? O zaman bu burada ama. Aa, değilmiş.
Rakip katledildi. İlk kule yerle bir oldu.
Ben kaçarım. Ben kaçarım. Birazcık zırhlanıyoruz. Ama Garen de iyi kastı ya.
Geliyorum.
Şu ejdere giden olur mu?
Ejder'e saldır. Geliyorum. Bir rakibi katlettin. Orta kule saldırı altında.
Yani istemeden oldu şampiyon. Kimler geliyor oradan, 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 oradan.
Orta kule saldırı altında.
Kimse gelmiyormuş. Devam ki.
Orta kule saldırı altında.
Garen gelir mi?
Takımın ejderi katletti.
Güzel. Hop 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 hop. Sen ne yapıyorsun oğlum burada ya?
Alt kule saldırı altında.
Allah Allah. <laughs> Bak sen ufaklığa.
Katledildi. Alt kule saldırı altında.
Bıdırcık. Bıdırcık gelmiş dibimize. Geldim. Bana ihtiyaç olmaz ama yine de kaçar diye.
Rakip katledildi.
Güzel. Yukarı çıkalım biz.
Geliyorum. Üst kule saldırı altında.
Şu eşi kıstırır mıyız?
Kule yıkıldı. Geri çekil.
Kıstırırız belki. Tamam da yani
Kule yıkıldı. Saldırı altında. Bir rakibi katlettin.
Aa Yasuo'cum, Yasuo'cum.
Takımından biri katledildi.
Bak şimdi bak bak. Orada öleceksin işte kardeşim. Öleceksin kardeşim. Ve sana yardım etmeyeceğim yani.
Takımından biri katledildi. Geri çekil. Geliyorum.
Kızdım işte.
Yok ya, ormanımız biraz sıkıntı. Yasuo'yu zaten söylemiyorum.
Durdurulamıyor.
Neyse. Ama sen onu alamazsın ki. Neyse. Çık oradan moruk. Bak Teemo da geliyor.
Rakip şampiyondan uzaklaş.
Teemo da geliyor. Ah işte. Neyse. Geliyoruz. Ah olmadı.
Takımından biri katledildi.
Başaramadık moruk. Öpücük tuttu diye şey yaptım ama ya teslim olmayacağız arkadaş.
Ezip geçiyor.
Teslim olmayacağız. Baba burada. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Baba burada. Biraz sonra koduk mu oturtacağız boynuzları. Şu yukarı gelin.
Toplan.
Şuraya gel.
Kendini aştı.
Tamam. Geliyorum. Ona da geleceğim. Geleceğim de. Geliyorum. Nereye gitti o? Çek şunu. Yok.
Destan yazdı.
Al onu.
Rakip katledildi.
Güzel. Tertemiz. Görüyor musun oğlum? Baba taşıyacak ya. Sen rahat ol.
Toplan.
Baba sadece deniyor yani şey. Dur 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 dur. Bak geliyor mu? Ejder'e gelin beyler.
Başla.
Ejder, ejder.
Kadim ejderha ortaya çıktı.
Şöyle duralım da. Eş bir şeyler bir şeyler atar. Gerçi ölüymüş. <laughs>
Takımın kadim ejderhayı katletti.
Tamam. Güzel. Şunu kıstırır mıyız? Hoppa. Sen o bir sakin ol oğlum sen. Sen bir sakin bakayım. Nereye?
Seriye bağladın.
Baba taşıyacak dedi yok oğlum size şaka değildi yani. Şaka demedik. Gerçek söyledik.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
<laughs> Dur şimdi çivili alayım da.
Seriye bağladı.
Bak.
Katliam.
Dedim size.
Şimdi kızdım işte.
Yani Alistar benim görüşümce, yani benim görüşüm, yani başlarda fazla o kadar güçlü değil ama sonradan bir zırhı bir koydum mu sıkıntılı bir hero oluyor.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Şurasını şöyle bakalım. Gelen giden var mı? Şurada kıstırırız bunu. Gel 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 gel. Baba geliyor. Baba geliyor. Baba geldi. Geldi be. Ah, adam nasıl kaçtı be.
Destan yazdı.
<laughs> Kaçtı mı? Nasıl kaçtı? Kaçamadı oğlum. Kaçamadı.
Takımından biri katledildi.
Oo.
Buraya kadar.
Ah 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 ah.
Aman vermiyor. Destan yazdı.
Ah. Kaçacağını sandı. Kaçıyor gibi yaptı ama baba burada neyse ki. Neyse ki baba burada. Şurayı biraz iktirelim.
Destan yazdı.
Hop hop, bana vurma la, bana vurma. Şu kuleden bir plate alalım. Tamam. Şunu alalım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Güzel. Gördünüz mü gençler?
Destan yazdı.
Teslim olacaktınız bir de. Şimdi şu Yasuo'nun oradan gitsek ama neyse. Oo, burası karıştı. Burası karıştı. Geliyorum, geliyorum Gençler Birliği.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ohohohohohoho.
Aman vermiyor. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
<laughs> Eş beni gıdıklıyor vuruşlarıyla. Ahahaha. Bana.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
<laughs> Ah seni. Adam bana nasıl kızdıysa.
2'de 2.
Öl inek dedi.
Son nefesini verdin.
<laughs>
Destan yazdı.
Bitirmeyin la, bitirmeyin. Azıcık daha eğleneydik. Neyse. Yani bu oyundan hiçbir zaman vazgeçmemeniz <laughs> gerektiğini de öğrenmişsinizdir. Destek diyerek yani hafife almayın. Bak nasıl taşıdık. Herkese teşekkür ediyorum izlediği için. Görüşmek üzere.